Sevgili Çorumlular, İl Özel İdaresi İl Encümeni'nin bütçesi bugün açıklandı. Aslında dün açıklandı. Rakam ne biliyor musunuz? bir trilyon altmış yedi milyar. Peki bu bir trilyon altmış yedi milyarın aslan payı kime gidiyor dersiniz? İl Genel Meclisi üyelerine. İl Genel Meclisi üyelerine ödenecek para ne kadar biliyor musunuz? bir trilyon on iki milyar lira. Tabi bunun aslan payını her zaman olduğu gibi İl Genel Meclisi Başkanı alır. Ondan sonra komisyonlardaki İl Genel Meclisi üyeleri alır. Artı herhangi bir komisyonda bulunmayan İl Genel Meclisi üyeleri de üçüncü payı alırlar. Yani her toplantı başına para alıyor olmalarının arkasında ve çok gerekli gereksiz her konuda komisyon kurup araştırma yapıyorlarmış gibi yapmaların arkasındaki gerçeği bir kere daha gözler önüne süren bu devasa rakama dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Tabii bu şehirde çocuk felci var mı falan yok mu diyerek bir komisyon kurup o komisyonların her toplantısı için para aldıkları gibi aynı zamanda her ay beş tane toplantı yaparak da para alıyorlar. Ama her ne hikmetse Çorum'daki madenlerin güvenlikleriyle ilgili bir komisyon kuralım da buralarda işte güvenlik durumlarını şöyle bir araştıralım, bu konuda bir rapor hazırlayalım denilince ona girmiyorlar, o topa girmiyorlar. Niye acaba? Yani madenlerin güvenliğine gelince orada başka başka hikayeler döner. Bir karar almışlar. Hep beraber geziye gideceklermiş. Bir maden ayarlayacaklar önceden. O madene geziye gideceklermiş, bakacaklarmış işte falan. Ama komisyon, aa, komisyon olmaz. E ne, ne diyelim, ballı börek bir durum var. Yani İl Genel Meclisi üyelerine biraz desek ki ya biraz insaf edin arkadaş. Beş toplantı yapacağınıza üç toplantı yapın. Komisyonlarda bilmem şu kadar toplantı yapacağınıza bu kadar her bir konuda komisyon kuracağınıza bu sayıları biraz azaltın da hani biraz oradan kalan parayı da şuradaki gariban köylülerin işte köyüne, çeşmesine, bilmem işte kanalizasyonuna vesaire harca, harcayalım desek yok derler herhalde, bilmiyorum. Ama işte siz söyleyeceksiniz artık. Bak ben söylüyorum şimdi, e, yeni bütçeleri bir trilyon on iki milyar lira İl Genel Meclisi üyelerine ödenecek toplam para. Artık siz bunun üzerinden hesap yapın. İl Genel Meclisi e, önünden geçerken üyelere şöyle bir bakış fırlatıp ya arkadaş yeter ya. Bari iki toplantı yapın. Her ay beş toplantı yapmak zorunda değilsiniz. Bari işte komisyonların sayılarını azaltın. Bu kadar çok komisyon toplantısı yapmak zorunda değilsiniz.
Dersiniz inşallah. Derseniz de canınız sağ olsun. Demezseniz de sonuçta bu giden paralar havadan da gidiyor olsa sizin cebinizden bu giden paralar size, köyünüze hizmet olarak gelmesi gereken paralar. İşte o kaynaklardan giden paralar. Evet, hazır olun. Önümüzdeki dönem İl Genel Meclisi'ne yarışmak için, girebilmek için, yarış için hazır olun. Bak ne büyük paralar varmış. Afiyet olsun beyler. Afiyet olsun. Hoşça kalın.